<laughs> Koyayım ışığı görmüyor.
Çektim. Koydum.
Başladı mı?
Koydum he.
<laughs> Selamun aleyküm arkadaşlar. Gizli bir operasyonla saat on iki yirmi geçiyor. Sudak avı yarım saat önce başladı. Biz de direkt oltalarımızı attık suya. Birer tane gümüş bulduk. Epey sessiz olacak bu belli. <laughs> Ali Osman abiyle beraberiz.
Aynen öyle. Bana vurdular. Emrah abim bekliyor.
Ali Osman abi atar atmaz vurdu. beş dakika falan oldu. Bekliyoruz oltaların başında sessiz bir şekilde.
Ah parmak dedi.
Aha. Çok güzel sazan oynuyor. Tabi sazan almayacağız. Sazan gelse de geri salacağız. Ee, hedef balığımız bugün sudak. Nasip olursa sahurumuzu burada yapacağız. Yarın iftara kadar buradayız. İnşallah güzel balıklar alır sizlerle paylaşırız.
İnşallah abim. Ya nasip.
Ali Osman abi sen ne dersin?
Abi üç beş bizim olsun, üç beş sıfır olsun.
İnşallah, inşallah.
<laughs> İnşallah abim. Güzel olsun inşallah.
İnşallah hadi. Ramazan'ın bereketini göreceğiz bugün.
Bereketli avlar olsun.
İnşallah. Rast gelsin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Rastgele. Açtım da geliyorum.
Gel abi gel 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 gel. Kepçeyi getir bana abi.
Ne aldın abi?
Vallahi balık aldım da ne olduğunu şimdi görürüz abi.
Kaldır yukarı kaldır.
Yapma.
Sazan.
Sazan. Vuruşundan belli.
Oy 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 oy. Yor kalamayı aç biraz.
Oo soktu.
Acele etme, aç. Yakında zaten.
Yakında şu taşın altına geliyor.
Geri yerine koy.
Dur abi şimdi o gidecek zaten.
iki kilo var mı?
Var.
Basışından dedim öyle herhalde. Bence kenara az. Biraz sonra devam edelim.
O basıyor şu anda.
Çekiyor mu?
Aha.
Kurtaracak o zaman.
Kurtaracak.
Ben de.
Evet, vuruyor, senin burnuna vuruyor yani.
Senin zile de ben dokundum.
Önemli değil. Heh, işte bu. Hazırsan başlıyoruz.
O iş tamam, ben kayıttayım.
Aa, bu çok güzel balık abi. Abi sudak. Abi sudak.
Gelsin bu tarafa.
Abi çok güzel sudak.
O iş tamam. Hiç önemli değil. Tamam.
Dur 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 şuraya açayım. Tamam. Tamam, harika. Arkadaşlar tam sahur hazırlığındaydık ki aha bu güzellik geldi.
Bize vurdu.
Yaklaşık iki kilo civarı sudak. Çekmek bana nasip oldu. Ali Osman abinin oltaya vurdu.
Elim ısıracak la hıyara bak.
Şimdi ameliyatla çıkarıyoruz inşallah. Yutmuş kancayı. Vallahi son sekiz dakikaydı, nasıl ekmeğe yedik, ne yaptık, suyu nasıl içtik bilmiyorum. Allah kabul eder inşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnce işçiliğinin balığımızı en az incitmeyle inşallah çıkaracağız iğneyi.
Yutmuş abi. Turna gibi bunun burada da dişleri var.
Aynen. Alırım dediysem alırım arkadaşlar. Allah'ın izniyle ilki geldi. Yine üç kırk beş geçe geldi.
Buyursun gelsin gene gelsin.
İşte Ramazan bereketi. Tam sahur vakti. Allah nasip etti, aldık.
İnşallah abi. Ama mübarek çıkar işte.
Vallahi kusura bakmayın, hemen sahur yapacağız diye balığı ortaya bıraktık. Birazcık kumlandı. İnşallah. Şimdi yıkayıp çuvala koyacağız. O iş tamam.
Ben bunu suya bir tutuyorum.
<laughs>
<laughs> Dikkat et abi şeye.
Sen dikkat et bence abi. Eline mi battı?
Sırt yüzgeci.
Aman abi, fıytay mıytay da bir yiyimizi yıytay.
Yettiğim yayım abi.
<laughs> Haruncum selam olsun kardeşim sana. <laughs> Vedocum sana da. Neler kaybettiğinizi görün arkadaşlar.
Bu temizlenmiş sezonun ilk sudağı. Yumurtalarını bırakmıştır. Veya bizim tabirimizde de diyelim erkektir.
<laughs> Erkeğe benziyor.
Erkektir bu, erkektir.
Çok güzel zorladı.
He.
Kayalara soktu kafayı ama maalesef yine Allah'ın izniyle aldık nasibimizi.
Sıkıntı yok. Bir numara gir çuvala diyorlar değil mi abi?
Hadi bakalım.
Şöyle atalım bakalım.
Devamını inşallah.
Çuvalın ağzını dolduruyor mu abi?
Abi çok güzel balık. İnanılmaz tatlı balık ya. Çok güzel. Hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Rast gelsin.
Haydi bakalım.
Hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar, arkadaşlar balıklar oynamaya başladı. Regülatör çalıştı. Benim oltaya vurdu biraz önce. Çekerken kurtuldu. Daha sonra Ali Osman abi namaza gittiğinde Ali Osman abinin oltaya vurdu. Bir daha vurmadı. Sürekli sazan atlıyor. Hiç durmadan arkadaş şapır şapır şapır. Yani bu sesleri bile özlemişiz. Vallahi hasret kalmışız. Hadi lan bir vurun bayım. Şöyle bir yatır oltayı. Şurada çok fazla sazan atlıyor. Belki dur bakayım. Yakalanır. Bugünü de sabah ettik. Oltaların başında. Oo, şurada atladı. Çok yakın ya. üç metrede atlıyor. Şurada da atladı. Kamerada göründü. Büyük bir balık geldi. <laughs>
Benden büyüğü olamaz. Ha bak ha. Aha.
Yeri belli.
Ada.
Oo, oo, abi coştular. Yani birisi burada. Birisi şurada atladı. Ve geniş açıyla bir göstereyim ben size. Muhakkak atlar buralarda bir yerde. Heh, yakaladım vallahi. Tam şuradaydı. Hangi birini çekeyim arkadaş? Aha yine atladı. Biz balık bekliyoruz, hadi bakayım. Sudakları bekliyoruz. <laughs> Arkadaşlar. Vallahi oltayı kıracak.
Sudak da olabilir ha.
Bir tane daha geldi ama daha oltayı atar atmaz yapıştı.
Acele etme.
Ben sakinim abi. Rahat rahat çek. Kafana göre. Umarım sudaktır. Benim oltanın bu tarafına geçti.
Hı hı. Bakalım bir poz verdirebilecek miyiz baba? Of iyi basıyor la.
Vallahi çok güzel kalama açıyor ama ya.
Geldi geldi de.
Yo, yo, şurada tamam, ben görüyorum.
Sazan herhalde ya.
Sudak mı?
Hafif kaldırsan çok geziyor.
Abi ip yapıyor.
Sazan olabilir ya.
İp yapıyor.
Sazandır büyük ihtimalle o zaman.
Yok abi şimdiye çıkardı sazan.
Sazan. <laughs> Geç. Sırtından mı yakalamış o?
Ağzında abi. Dur. Oh.
Ah. Hemen.
Pire torbası.
<laughs>
<laughs>
Bunu da ait olduğu yere hiç vakit kaybetmeden gönderiyoruz.
Dur abi senin oltanın üstünden bir geçeyim de.
Yavaş abi. Dikkat. Atar atmaz yapıştı ya.
Boşluğunu boşluğunu aldım.
Aç köpek ya.
Diyorum ya işte. Pire torbası.
<laughs>
Yapma koçum dur. Dur koçum dur dur dur. Yavaş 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 yavaş.
Daha senin yavruların olacak. Yumurtlayacaksın.
Deminkinden iyi biliyor musun?
He.
Mübarek. Canı yanmasın diyoruz ama canı yanmasa da iz bırakmayalım. Kim demiş sazanın bıyığı yok diye. Bu da bırak bırakmış.
<laughs>
İyi oturmuş.
Evet.
Bu kancamız.
Kurtardık. Ait olduğu yere hemen iade ediyoruz arkadaşlar.
Bu da balığımız.
Vakit kaybetmeden.
Bak burada birkaç tane sinek var. Onları al, tamam mı? Uçtu gitti.
Harika.
Memlekete gitti.
Harika. Hala sudakları bekliyoruz. Arkadaşlar biraz önce attım oltayı. Vurdu. Çektiğim anda balığı kenara çıkardığımda benim yani taktığım yem balığının balığın kafası yoktu. Bu da demek oluyor ki sudak saldırmaya başladı. Bendim bu galiba. Hadi devam edelim biz sudaklar için. Çekemiyorum, bu ne? Kamışa bak, kamışa kamışa. Oo. Vermeyeceğim lan sana boşluk. Ah. Abi. Abi bu ne?
Sazan.
Ah. Sazansa da baba bir şey geliyor ya da sırtından mırtından yakalandı yani. Yapma, girme saçlara. Girme.
Girdi mi?
Yok.
Sazan sazan. Güzel sazan ama.
Vermeyeceğim boşluk. Sazansın ama. Hadi bir sürpriz yap sazan.
Gördüm.
Sazan. Abi. Son zamanlarda çektiğim en zorlu sazan.
Dur abi.
Gel al köşeye gel. Abi ne sırtından mı? Yo, ağzından yakalanmış.
Ağzında ağzında.
Abi çok zor çektim ama ya. Uf.
Sen azıcık oynat onu. Onun dönemi abi.
Kalamaya bak kalamaya. Çek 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 çek. Çekiyorum abi.
Çek abi.
Salalım geri hemen. Sağ solunda abi.
Gelsin o gelir. Buraya buraya kadar gelecek o.
Sana geliyor.
Sığmıyor abi. <laughs> Sığmıyor. Kapatayım şunu da.
Arkadaşlar çok güzel bir balık geldi. İnanılmaz zorladı beni. Her bir ara oltayı kıracak zannettim. Ee, bayağı da güzel. Yaklaşık üç dört kilo arasında. Ama tabii ki şu an yasak dönemde ve damızlık bir hayvan olduğu için suya iadesini gerçekleştiriyoruz. Hadi bakalım aslanım. Oo. Katamaran gibi gidiyor. Arkadaşlar bir şey daha geliyor ya. İnşallah sudaktır. Çünkü sazan yakalamak istemiyoruz. Hadi aslanım, hadi göster yüzünü.
Sudak abi o. Vurmuyor ve basmıyor.
Hayda senin gibi sazanın ben.
Pembe dudaklı sazan. Abi kapatıyorum.
Bunu da salıyorum. Kapat.
Kapatıyorum.
Arkadaşlar gümüş balığının sudak tarafından saldırıya uğradıktan sonraki hali bu.
Isırılmış hali.
Kafası yok. Yani kafanın, ben biraz önceki e, benim yem de aynı bu şekildeydi. Benimkinin kafa tamamen yoktu. Buna da vurmuş. Aslında çektik, kayalara taktı.
Yakaladık.
Daha sonra bir şekilde kendini kurtarmış. Olay bu. Şimdi bir de şey, e, birkaç arkadaş onu merak etti abi.
Kalan balık bu.
E, gümüş balığını kancaya nasıl taktığımızı. Şimdi ben çekeyim, sen göster. Merak eden arkadaşlar için.
Ee, o zaman şöyle tek balıkta iki türlü takımı gösterelim.
Olabildiğince canlı tutmaya çalışıyoruz.
Balığın kafasına yakın kısma gelecek şekilde takıyoruz. Normalde şu şekilde de attığımız zaman tek takımla atabiliyoruz. Sağlam olsun dersek
Daha güvenli bir yöntem için tekrardan kafaya yakın yerden geçiriyoruz.
şu şekilde durması da faydalı.
Yani kolay kolay kurtulamıyor arkadaşlar.
Aynen. Bazıları iğneyle takıyor ama o sistemi de ben bilmiyorum.
Bu sistem işimizi görüyor bizim fazlasıyla.
Aynen öyle.
Attım yine benim katili. Hadi rast gelsin.
Rastgele aynen.
Arkadaşlar yine çok güçlü bir balık geldi. Yüksek ihtimalle sazan. Bakalım ne olduğunu göreceğiz şimdi. Güzel kalama veriyor. Ah. Şeye sokmasın da abi.
İşte
Harika.
bende.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi.
Ben bir kalkıyorum abi.
Bak bakalım ihtiyar ne getiriyorsun bize. Lan bir sudak getirir. Kepçe burada hazır bak.
Bırakıyor ya.
Kepçenin içine getir sok.
O iş bende. Kalama sesini özledik be abi.
Vallahi sorma ya.
Oo. Kafa sallıyor.
Güzel.
Sazan ama abi ya.
Aynen kuyruğu gördüm.
Çok güzel sazan ama.
<laughs> Harika güçlü sazanlar var buranın, yemin ediyorum.
Oho, dayı dayı. Çek, çek, sen sana geliyor, dur.
Ah tamam o iş.
Ver başkanım. Sen, sen çekmeye devam.
Ah yakın.
Oy oy oy. Aa, kaldırmıyor.
<laughs> Kuzu göbeği gibi yemin ediyorum.
Çıtır çıtır ettiriyor vallahi.
Yani biz bunları, bu güzel balıkları sezonunda yakalayamadık arkadaşlar. Yani yakaladıklarımız da en büyüğü bu boydu belki.
Vardı.
En son geldiğimizde, final yaptığımızda dediğim gibi en büyüğü bu boy olabilirdi. Ama bugün maşallah sazanlar kendini açtı.
Bol bol. Bol bol geliyorlar bugün.
Çok güzel ama ya.
Abisi dur. Dur abisi dur.
Horluyor mu ne yapıyor?
Ses çıkarıyor aynı.
Tamam aslanım, tamam bak. Ali Osman amcan salacak seni.
Üstüne Harun <laughs> Aktaş yazalım mı?
<laughs> Ağır noktaca sal, seneye gelince yakalasın garibim.
Tesbihçi Harun Aktaş'ın için sal yok.
Haydi.
Abi bunu yesek miydi ya? Harun abiye gönderek gel.
Yok ha. <laughs>
Harun abi senin için bak bak. Bak bak. Gidiyor. Ama seni duyunca gidemedi bak. Yavaşladı.
Ve gözden kaybolur. Allah sudak nasip etsin inşallah.
Sudaklara. Sudaklara.
Yıldık, itin taştan yıldığı gibi yıldık sazandan yani.
Bak bak. Pullarına bak pullarına.
<laughs> İnşallah daha büyüğü gelmez, kepçe taşımayacak.
<laughs> Sorma.
Hadi rast gelsin.
Abi benim için
Arkadaşlar bir tane daha tuttuk sazan ve şimdi suya iadesini gerçekleştireceğiz inşallah. Çık git lan. Hah. Tamam o iş.
bak çok iyi bastı ha.
İnanılmaz güçlü bastı ya. Biz dedik herhalde yine dört beş kiloluk bir şey geliyor ama gele gele bu geldi. Neyse, buna da şükür.
Dandirin dandirin dandan.
Gobeller dövmeli balıkçı bir tek daha tuttu. Yine sazan.
Bu balık gitmeyi hak ediyor değil mi?
Ali Osman abim de onu ait olduğu yere gönderdi.
Oo, be. Asortik.
Yalnız bu beyaz olan, yani tam yağlanmamış balıklar büyük ihtimalle kastan dolayı mı bilmiyorum ama inanılmaz güçlü basıyor arkadaşlar. Yani bu boyutta bir sazanın şu oltayı bu kadar e, eğmesi, kalamayı bu kadar zorlaması mümkün değil. Ben ilk defa görüyorum. Nedendir bilmiyorum.
Damızlıklar elleyim bunlar Ali Osman abi.
Muhtemelen abi.
<laughs>
Bunlar bize kızdılar. <laughs> Geliyorlar.
Ha, neyse.
Çalmaya da.
Biz yine sudak içinde. Arkadaşlar kimsenin aklına yanlış bir şey gelmesin. Biz buraya sazanla alakalı gelmedik. Ee, yemlerimizi şöyle göstereyim. Gümüş balığı kullanıyoruz.
Canlı gümüş.
Canlı gümüş kullanıyoruz. Ee, iğnelerimiz sudak. Ali Osman abi. Bence aldı.
As asılırsa bir daha alırım.
İğnelerimiz sudak iğnesi. Ama ne hikmetse bütün attığımız yemlere e, sazan geldi.
Bir tane suda kaldık ama.
Bir tane aldık. İlk zaten siftahı sudakla yaptık. Şimdi de Ali Osman abinin Ali Osman abiye vuruyorlar.
Ya sorma, beni çok seviyorlar.
Neyse. Dur bakayım. Ben şurada gördüm ellem sudağın kafayı. Onun kafayı bir atayım.
Eyvallah.
Hadi rast gelsin. Aldı aldı. Çorum'un Arap şeyhlerinden Ali Osman Allah'ını seversen çizme kafadaki.
Yahnici Ali Baba. Gittiği yere bak, gittiği yere bak. Sola çekiyor.
Abi. Ayarlarız gelir, sağa da gelir. Doğru yolu bulur. Sazan mı?
Sazan abi. Baksana gemi gemi geliyor.
Heh, dediğim şey vallahi dediğimi geldi yine. Neyse şuna kurtarayım da. Salalım bari bunu hadi. Arkadaşlar şimdi bir tane daha yakaladım. Geri saldım. Ali Osman abi uyuyor. O yüzden kamerayı alamadım. Güzel balıktı ama. Ee, iki buçuk kilosu falan vardı sazanın. Güzel yordum. Çıkardım kenara ağır ağır. Sonra kurtardım, saldım. Haruncum inanmasan da kardeşim biz her türlü istediğimiz balığı tutuyoruz. Buradan da sana selam olsun. Hadi Allah'a emanet.
Saatimiz kaça kaçıyor?
Abi iftara yarım saat kaldı.
Oho.
Arkadaşlar iftarlığımızı hazırlıyoruz. Oltalardan bir beklentimiz kalmadı şu anda. Kendi karnımızı doyurmamız lazım önce.
Evet.
Ali Osman ustamın güzel tarifleriyle harika yemekler yapıyoruz.
Tarifleri.
Vallahi şu anda zaten taştan yumuşak ne olsa yiyecek vaziyetteyiz. Allah kabul ederse oruç tuttuk ama
İnşallah.
bakalım.
Suyumuz, kolamız, sodamız, her şeyimiz var ya. Tam takımı geldik yani. Bakalım. Çok konuşamayacağım şimdi. Yemekten sonra konuşuruz.
Açlıktan yemek. Gel maşallah.
Hala sazanlar atlamaya devam ediyor arkadaşlar ama biz avımızı sonlandırdık. İftarımızı yaptık. Etrafı temizledik. Çöplerimizi yaktık. Son birer oltamız kaldı. Onları da alacağız. Muhteşemdi. Vallahi bugün çok uzun zamandır e, bu kadar zevkli av yaptık. Allah'ın izniyle bu haftaya da tekrarlanır gibime geliyor.
Hem zile
Ne dersin Ali Osman abi?
İnşallah. Abi haftaya tekrarlanır kesin. Hem zile doyduk, hem sazana doyduk, hem sudağa doyduk.
Hiç sorma ya.
Gelen sazanların hepsini geri gönderdik. Bir tanesi elimizde yok.
Aynen.
Şu anda da bize şov yapıyorlar.
Aynen atlıyorlar hala. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Size zahmet şu bin sınırını aşalım. Güzel çekilişler yapacağız. Aklımızda güzel şeyler var. Güzel olta takımları da atacağız. Bunun için e, az biraz daha zamanımız var. Uzun zamandır video atmıyorduk ama bu balığa gitmiyoruz anlamına gelmiyordu. Biz yine balığa gidiyorduk. Fakat at çek avına gittiğimiz için yani çok e, videoluk bir durum olmuyordu açıkçası. Hani bu bizim tutkumuz. Biz video çekmek için balığa gitmiyoruz. O yüzden siz abone olun da bari boşa gitmesin yani.
Çekilişlere gidelim.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. İyi bakın kendinize. Ali Osman abi ne dersin?
Ee,
Ateş yanaşır lan, ışığı yanmıyor bunun.
avımızı sonlandırdık. Ne diyelim? Herkese iyi geceler.
Hadi herkese rast gelsin arkadaşlar. Allah'a emanet.